Köyden küçük bir görüntü kesiti. Yani yaz ayları olması dolayısıyla etraf yemyeşil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hepinize şöyle uzaktan bir görüntü göstereyim. Fındık bahçesi. Şu görmüş olduğunuz boş alanı da ee, orada bir çalışma düzenleme yapacağım. Bahçe işleri yapacağım. Artık ne yapabilirim onu biraz daha doğru düşünüp karar vereceğim. Sadece şu görmüş olduğunuz boş yeşil alan, üzerinde otlar büyümüş. Değişik değişik ee, otlar var, ısırgan var, pancar var. Kuş sesleri cıvıl cıvıl etmekte. Yani köy hayatı değişik. Kapatacaktım. Bakın duyuyorsunuz, gördünüz mü?